Değerli izleyenler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün karşımda çok değerli bir konuğum, bir sevgili abim, gazeteci abim var. Olay Tan. Olay Tan bizden biraz daha büyük bir abimiz. Yıllar öncesinden hatırlıyorum. Kendisinin lakabı Atom Karınca'ydı. Olay Haber'in ismi Olay Tan'dı. Gerçekten efsane bir gazeteciydi. Şu anda da emeklilik günlerinde de gene gazetecilik yapıyor. Tabii gazetecilik virüsü bir bulaştı mı bir daha bırakmıyor. Şimdi de bize çok keyifli zamanlarını anlatacak.
Evet.
Demirel'le ilgili, rahmetli Demirel'le ilgili, rahmetli Ecevit'le ilgili, rahmetli Turgut Özal'la ilgili anılarını anlatacak. Çok güzel, keyifli anlar yaşadı. Hepimizin güleceği bir program olacak. Çünkü canımız o kadar sıkkın, o kadar kötü günlerden geçiyoruz ki şöyle küçük de olsa, azıcık da olsa gülmek istiyoruz, eğlenmek istiyoruz, neşelenmek istiyoruz. Şimdi Olay abi işte o geçmiş yıllarda yaşadığı güzel hatıraları bize anlatacak. Ben anlattığı zaman çok gülüyorum. <laughs> Dinlediğiniz, izlediğiniz zaman siz de çok güleceksiniz diye düşünüyorum. Olay abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba sevgili Kazım. Teşekkür ederim. Ben de sana güzel günler, sağlıklı günler diliyorum.
Gazeteciye tam ne zaman başlamıştın? 71'de mi 70'te mi? Ne zaman başladın Olay abi?
Ben 70'li yıllarda işte tam 71'de artık Günaydın'da 70 öğrenci, üniversite öğrencisiyken 70'te işte 71'de Günaydın'da artık gazeteciliğe adım attım yani. Yani önce stajyer, arkasından Günaydın gazetesinde o zamanın bir efsane Günaydın gazetesi vardı Babıali'de böyle hani.
Evet, evet.
Şey yapan Günaydın gazete, Haldun Simavi'nin yayınladığı, şey yaptığı Günaydın gazetesinde başladım 71'li yıllarda ve genellikle işte gençlik haberleri, eğitim haberleri, üniversite haberleri falan böyle aktüel haberlere bakarken yavaş yavaş birdenbire kendimi işte siyasi haberlere doğru liderleri izlemeye başlamıştım.
Tamam.
Haberleri.
Peki şimdi kimle başlayalım? İlk Ecevit'le mi başlayalım?
Ecevit,
Olay Tan, Olay Tan ne zaman Olay Tan oldu? Olay Haber ne zaman Olay Tan oldu? Oradan başlayalım.
şimdi olay adam evet diyorsun yani hani böyle bir şey doğdu üstüme yani gazeteci olarak. Şimdi benim işte Günaydın'da başladığım yıllarda dediğim gibi önce gençlik her işe koşuyorduk falan. Özellikle üniversite haberlerini ben çok takip ediyordum. Biliyorsun o yıllarda gençlik hareketleri çok vardı.
Evet.
Benim orada gösterdiğim böyle faaliyetler, şeyler gazetenin de dikkatini çekti. Beni bu sefer siyasi haberlere, liderleri izlemeye yönlendirdiler. Bu ilk Ecevit'le başladı. Günaydın Gazetesi beni Ankara'ya yolladı. Ecevit'in gezileri vardı. Yurt içi gezileri. O zaman otobüsle oluyordu bunlar. Mitingler, seçim gezileri falan.
Ve Ankara'dan Gerede'ye Ecevit'le beraber Rahşan Hanım, diğer gazeteci arkadaşlarım ve süper böyle o zamanın ünlü gazetecileri de Ecevit'i izliyorlardı. Ben böyle genç,
Hangi gazeteciler vardı? Kimler vardı mesela o zaman?
örneğin Cüneyt Arcayürek'i, ondan sonra Can Pula şeyler, bizim foto muhabirlerinden ünlü Yaşar vardı. Yani bayağı çok ünlü o zamanın, yani Ümit vardı.
Evet. Evet.
Şimdi onlar hepsi yani ünlü gazetecilerdi yani hepsi.
Peki.
Onlarla birlikte işte bu gezileri takip ediyorduk, şey yapıyorduk. Ve Ankara'dan Gerede'ye gelirken yolda bize söylediler. Gerede'de işte şey var, hani karşı gösteri olacak falan. Ecevit kararlı olarak Gerede'ye gitmeye, mitinge katılmaya karar verdi. Gerede'ye girdiğimizde bu sefer biz böyle bir karşı görüşlü diyeyim, kişiler diyeyim hani Ecevit'e karşı, CHP'ye karşı, CHP lideri o zaman ve taşla sopayla falan saldırılar oldu yani hani burada.
Ne yazık.
Ecevit 1975 yılında.
Keşke olmasaydı, evet. Hmm.
1975 yılı. Taşlı saldırılar tabii hiç güzel şeyler değil yani hani.
Değil. Evet. Kesinlikle kabul etmek mümkün değil.
Evet yani hiç şey yapmadığımız
Hiçbir lidere böyle saldırının olmasını onaylamak mümkün değil.
tabii gayet tabii demeyiz yani.
Kim olursa olsun.
Ve birdenbire olaylar bayağı büyüdü böyle bir anda falan patladı. Ben de adım adım Ecevit'e bir şey olursa diye, bir de İstanbul'dan geldiğim için <laughs> böyle hani her şeyi kaçırmamak şeyindeyim yani. Bir de o sorumluluğum var gazeteye karşı yani anlatabiliyor muyum?
Derdindesin. Evet.
Öyle bir sorumluluk da var. Bu arada ben Ecevit'i adım adım artık her şeyi göze aldım falan takip ediyorum. İşte Ecevit'e şeyler oluyor, bir takım işte korumaları dahi Ecevit öyle hızlı önden gidiyor ki yetişemedi. Bu arada zamanın Adıyaman Milletvekili Kemal Tabak vardı. Kemal Doktor. O tabancasını çekti Ecevit'in yanında saldırıya karşı korumak için. İşte Ecevit'i bir daha koruna, emniyetli bir yere yani sokmak için, hükümet konağına götürmek için. Kemal Tabak falan onu önde şey yaparlarken, götürürken hep beraber ben de sürekli resim çekiyordum yani. Hatta Ecevit böyle işte o tarihi fotoğraf vardır. Şeyle gösteren, böyle parmağıyla işaret eden işte birkaç kare onu bastım. O fotoğrafın en büyük ilginç yanı da Korumaları Ecevit'in arkasındaydı. <laughs> O tarihe şöyle bir fotoğraf olarak geçti. <laughs> Yani bugün dahi hatta çok gündemde. Yani 1000 tane korumayla değil, korumaları koruyan lider diye hatta gündemde hala <laughs> günümüzde gündemde yani o fotoğraf. İşte o fotoğraf bayağı ulusal basında Günaydın'da yayınlandı zaten çalıştığım gazetede. Sonra yabancı basında yayınlandı. Bunlar arasında Time'da bile yayınlandı yani uluslararası basında falan. Ve birdenbire ben tabii günlerce bu haber fotoğraflar bayağı Türkiye'de şey yaptı. Yani çok etkili. Benim de Günaydın'da bu fotoğraflarım, haberlerime manşet oldum. İşte asıl olaytan artık Babıali de 1975 yılında yani 3-4 yıllık gazeteciyken Babıali'ye şöyle söyleyeyim. Yani ben imzamı atmış oldum olaytan diye, yani artık Babıali'de ben de varım diyebilecek bir duruma, konuma getirdi bu haber fotoğraflar beni yani. Ondan sonra da Türkiye'de işte önemli olaylar, dünyadaki diğer şeyler, işler olduğu zaman artık ben gündeme gazete tarafından geliyordum. Ve liderleri,
O Gerede'deki olayları biraz anlatır mısın? Rahşan Hanım'la ilgili hatıralarım var. Olaytan'ı olaytan yapan gelişmeler oldu. Onlardan bahseder misin?
şimdi tabii Ecevit'i yine izliyorum ben, şey yapıyorum. Diğer gezilerde de ben Ankara'da çalışmıyorum, aslen İstanbul'da çalışıyorum merkezde ama gazete beni artık şeye yolluyor. Yani Ankara'daki Ecevit'in gezilerine beni gönderiyor. Ben de bu sorumluluğun da şeyini biliyorum. Hani İstanbul'dan gönderilen bir gazeteci olarak sizi iki misli sorumluluk taşımanıza şey yapıyor, neden oluyor. Yani iş gereği. Diğer şehirlerde gezilere gidiyoruz. Amasya'ya, Gümüşhane'ye, Erzincan'a. Maalesef oralarda da çeşitli olaylar oluyor. Erzincan'da oldu, işte Şiran'da oldu, Niksar'da oldu, çeşitli yerlerde yine. Yine böyle başka bir yerde falan gezi, yani bir şehirdeyiz. Çünkü bu olaylar sık sık meydana geldiği için herkes böyle tedirgin. Bu arada işte Anadolu'nun daha güzel yerlerinde falanız. <laughs> Amasya taraflarında <laughs> böyle, tamam mı? <laughs> Ondan sonra şimdi seçim otobüsleri vardı o zaman. Şimdiki gibi helikopterler, özel uçaklarla gidilmezdi. Ankara'dan seçim otobüsüyle, liderle, Ecevit'le, Demirel'le işte böyle gazeteciler birlikte yola çıkar, şey yapar. Ondan sonra beraber izlerdik. Gece gündüz hep birlikteydik artık liderlerle. Şimdi bu Amasya gezisinde Böyle gayet güzel esprili falan şeyler oldu. Hatta ben orada şey yapıyordum. Bahçeye girdim, elma atıyordum Ecevit'e yani hani korumalar kaleci gibi zıplıyorlardı Ecevit'e gelmesin diye böyle esprili şeyler. Sonra ben otobüs hareket etti. Bizim seçim otobüsü, benim de içinde buldum. Ecevit'in, Rahşan Hanım'ın bulunduğu seçim otobüsü, diğer gazetecileri. Fakat ben otobüs hareket etti. Koşuyorum, yetişemiyorum. Kalabalığın içinde. Kalabalık çünkü Ecevit'in otobüsün peşinden <laughs> koşuyorlar. Ben de yol açmaya çalışıyorum falan böyle. O sırada otobüsün içinde Rahşan Hanım dışarıya bakarken işte halka falan el sallarken beni <laughs> görmüş. O arada işte olay var, olay var diye otobüsün içinde bağırmaya başlamış. Şimdi herkes de ne olayı bu gibi hani hemen nerede olay falan diye. O da gayri ihtiyari orada orada diye beni işaret ediyormuş ama o beni işaret ediyor. İnsanlar da korumalar da Ecevit'in korumalar da zaten elleri tetikte yani hani her an bir şey olduğu için bir olay meydana geldiğinden bu sefer inmişler otobüsten silahlarla olay var Rahşan Hanım'ın işaret ettiği yere doğru koşturuyorlar falan. Ondan sonra bir baktılar beni gördüler. Aa bizim olaymış bu dediler ya.
<chuckles>
<laughs> Öyle de böyle ilginç şeyler de yaşıyorduk yani anekdotlar da yani güzel böyle şeyler yaşıyordu.
Evet.
O kadar o gerginliklerin içinde çok güzel yaşanan aslında böyle birbirimize gazetecilerin yaptığı espriler, şeyler, siyasilerle yaptığımız sohbetler çok ilginç şeyler oluyordu yani yaşamımızda.
Evet.
Ha bu arada bir tane de kuzu hediye edildi <laughs> bana.
Nereye gittiniz?
Kuzu Samsun'da.
Tamam.
Rahşan Hanım'a verildi kuzu. Şimdi bak şimdi bu çok güzel.
Allah Allah.
<laughs> Şimdi aklıma geldi. Biraz da şey yapalım. Yani bu zor günlerde şey yapalım.
Evet, evet.
Ondan sonra kuzu, küçük kuzu, yavru kuzu, pardon Ordu'da Ertuğrul Günay hediye etti. O zaman il başkanı Ertuğrul Günay, CHP'nin il başkanı o zaman.
Allah Allah. Evet, tamam.
O hediye etti. Şimdi kuzuyu arkada şey var. Partinin diğer araçları var. Onlara koydular. Bu arada Rahşan Hanım falan benim bu çok koşturmama, emek vermeme herhalde şey yapmış. Olay Bey kuzuyu dedi size hediye edeceğiz dedi. Peki ben dedim ne yapacağım kuzuyu? Peki dedi nerede yani sizin ev, kim var? Annem var İstanbul'da dedi. Peki dedi biz onu dedi zaten İstanbul'a da gidecek. Bu bizim ekip dedi. Önden gençlik kolları, kadın kolları işte. Diyorlar böyle.
Evet.
şehirlere. Peki dediler, onunla kuzuyu, annemin adresini verdim ben İstanbul'daki. Kuzuyu alıp <laughs> anneme götürüp hediye etmişler. Küçük bir kuzu. Tamam mı? <laughs> Annem şaşırıyor. Ne yapacağım ben? Bu diyor işte böyle böyle anlatıyor işte Rahşan Hanım'a Olay Bey'e hediyesi. İşte bunu da size yani getirmemizi söylediler. Annem ne yapsın? Kabul ediyor işte annem de. Fakat kuzu şimdi ilginç. Üstünde CHP yazıyor yani. Kırmızı boyayla. <laughs> Kadın diyor ki o
Kuzunun üzerinde CHP mi yazmışlar?
CHP işte tabii. Yani kuzunun üstünde CHP şeyi yazılmış böyle kırmızı boyayla. <laughs> Şimdi kadın <laughs> habire şey yapıyormuş onu, yıkıyormuş yıkıyormuş, tamam mı? <laughs> Çünkü şeyler
Sonra ne oldu? Kuzuyu büyüttü mü? Ne yaptı? Kestiniz mi yoksa?
şimdi ama kuzu şimdi evde annem onu şey yapıyor. Bu sefer kuzu evin içinde. Annem onu gazoz içirmeyi öğretmiş. <laughs> Çekirdek yemeyi evin içinde. Çocuk gibi ama daha sonra tabii büyümüş biraz, birkaç ay yani geçince bakamıyor edemiyor. Sonra bir tanıdığım bir çiftliğine verdik. Beykoz tarafta. <laughs> Kuzu bizim. <laughs> Öylece yani güzel bir hediye ama vallahi biraz da kurtulmak için bayağı şey yaptık yani, hani hediye ederek işte oradaki başka bir şeye böyle bir şey de oldu yani.
Tamam.
Hani.
Olay abi, sen benim nazarımda çok değerli bir insansın. Çok seni seviyorum.
Sen de öylesin Kazımcığım, benim için yani çok değerli bir dostumuz, sevgili meslektaşımsın yani şeysin. Ben teşekkür ediyorum bu güzel böyle sohbet için. Güzel oldu benim için de.
Evet.
<laughs>
Evet. Ben de çok keyif aldım. Çok güldüm. İnşallah gene böyle güzel programlara devam edeceğiz. Evet.
Tabii, memnuniyet.
Değerli izleyenler, bizi seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıklar, mutluluklar, güzellikler diliyorum bu vesileyle. Evet, Olay abi tekrar görüşeceğiz inşallah. İyi günler diliyorum.